Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Azala uğraşıyoruz, vakit geçiriyor. Bunlar iyice kavga, dövüş, gürültü, her şeyi abarttılar. Artık erkekler de yetişkin oldu. Birbirlerini istemiyorlar. Gel. Gaz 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 gaz. Şu erkek böyle yarım alaca, hafif bir siyahlığı gözüküyor. Aha şöyle birbirlerini kovalıyorlar. Bunu artık yanaştırmıyorlar. Sakin kızlar, sakin. Aa, böyle sesleri duyuyorsunuz, gürültüyü. Erkekler birbirini istemiyor. Bu yüzden kavga ediyorlar. Ama ben yerleri ikiye bırakacağım için boşu boşuna kavga ettiklerinden hiçbirinin haberi yok. Yeni aldığım erkek kaz zaten sürünün sahibi olacak inşallah. Baya baya güzelleştiler.
Videoyu da uzatmayayım. Bunlar içeri doğru gelince ben yakalayayım. Dişi mi erkek mi? Kesin size göstereyim. Kaz arkadaşlar, isterseniz kucağınıza alabilirsiniz. İsterseniz böyle yüksek bir yere koyun. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şöyle kuyruğu hafif geriye doğru çekin. Tüysüz yerden şöyle hafifçe kendinize doğru gerdirin. Şöyle biraz daha dağınık oluyor dişilerinki. Biraz sonra da erkek kazı yakalayıp bakacağım. Göstereceğim size. Bu zaten dişiye anaç kaz. Çok da yıpratmak, oynamak istemiyorum hayvanla. Bu dişi kaz arkadaşlar. Şekli gördünüz. Bunu bırakayım, bir de erkeğe yakalayayım, getireyim size. Bu da Çin gazı kırması arkadaşlar. Yavaş yavaş boynuzu çıkmaya başladı. Ben bunu dişi zannediyordum. Bugün cinsiyetlerine bakarken erkek olduğunu öğrendim. Bunu da göstereyim size. Ben şaşırdım yani, görüntüsünden dişiye benziyordu. Güzel de ısırıyor beni buradan. Şöyle gördünüz değil mi arkadaşlar? Erkek olduğu zaman zaten direkt dışarı çıkıyor. Çok uğraşmaya gerek yok. Bu da artık aramızdan ayrılacak, ayrılacakların arasına girdi. Dişi olsaydı belki kalma ihtimali vardı ama artık yok erkek olarak. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.